Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat dört. ULUDAĞ Turizm, Balıkesir, Edremit, Akçay, Küçükkuyu, Demir T V yolculuklar diler. Saat altı ULUDAĞ Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk ULUDAĞ Turizm, İstanbul. Saat altı ULUDAĞ Turizm, Ayvalık. Saat dört buçuk ULUDAĞ Turizm, İstanbul. Saat iki buçuk ULUDAĞ Turizm. Saat iki buçuk Adıyaman Ünal, Eskişehir, Ankara, Adıyaman. Saat beşe beş var. ULUDAĞ Turizm, Balıkesir, Ayvalık, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk ULUDAĞ Turizm, Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk, Küçükkuyu, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on yedi yirmi bir Hatay Gökbey Turizm, Adana, İskenderun, Hatay. B B Bas, ULUDAĞ Turizm, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk ULUDAĞ Turizm, İstanbul. Düzce Güven, Balıkesir, İzmir. Lüks Yalova Seyahat, Gebze Harem. B B Bas. Saat üç ULUDAĞ Turizm, Eskişehir, Ankara.
Saat beş yirmi iki ULUDAĞ Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk ULUDAĞ Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on yedi kırk beş ULUDAĞ Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk ULUDAĞ Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı buçuk ULUDAĞ Turizm İstanbul. Saat on buçuk ULUDAĞ Turizm İstanbul. Saat altı ULUDAĞ Turizm İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı ULUDAĞ Turizm İzmir. Pamukkale Turizm. Saat üç ULUDAĞ Turizm İzmir. Saat on beş kırk beş Kamil Koç. ULUDAĞ Turizm İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir yirmi ULUDAĞ Turizm İzmir Kuşadası Söke Didim. ULUDAĞ Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş ULUDAĞ Turizm. Saat on bir on beş ULUDAĞ Turizm İzmir Kuşadası Söke Didim. Saat beş ULUDAĞ Turizm. Saat bir Kuntur ULUDAĞ Turizm İzmir. Akhisar Manisa İzmir.
Diyarbakır Van Turizm. Saat dört ULUDAĞ Turizm. İki Uludağ karşı karşıya. Saat dört Pamukkale Turizm. Saat dört ULUDAĞ Turizm İstanbul. Saat iki buçuk İzmir Turizm. İzmir Ödemiş.
Adam YouTuber'cı.
Demir T V iyi yolculuklar diler. Efe Tur. İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat iki buçuk ULUDAĞ Turizm İstanbul. Saat on bir buçuk ULUDAĞ Turizm İzmir. Saat on iki buçuk ULUDAĞ Turizm İstanbul. Yedinci ayın biri saat bir. ULUDAĞ Turizm İzmir. İyi bayramlar.